Beren, ne yapıyorsun?
Ne yapayım?
Bozulmuş mu?
Bozuldu. Ben de önce bozuldu.
Bozuldu, sen yapacak mısın? Beren. Beren.
Ay.
Yapacak mısın onu? Orada mı bozulmuş? Yaptın mı? Kim yaptı? Beren. Yaptın mı arabanı? Arabanı yaptın mı kızım? Bozulmuş muydu araban? Şunu da sık al. Tornavidayı al da sık. Al. Al. Orayı da sık al. Sık şurayı da. Ora kalmış ha. Sık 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 sık. Aferin. Yaptın mı? Anahtar mı? Sıkacak mısın onu da? Sık bakalım. Beren. Arabanı yaptın mı kızım? Ne yaptın? Ne yapıyorsun şimdi? Sıkıyor musun onu? Neyi sıkıyorsun? Çıkar göster bakalım bize. Bir bakalım, ver bakayım. Ver bakayım nasıl takılıyor bu? Hani nereye takacaksın? Bunu mu takacaksın? Bunu mu takacaksın? Tak bakalım nereye takacaksın? Oldu mu? Yaptın mı kızım arabanı? Burada da mı var? Her yeri sökmüş müsün? Sıktın mı? Usta anahtar vereyim mi? Ne vereyim anahtar? Bunu vereyim mi? Al. Sık onu güzel gene, tamam mı? Sıktın mı? Ha.
Beren, araba bitti mi? Yaptın mı arabanı? Beren, bitirdin mi arabayı? Bir aferin hak ettin değil mi? Gel şimdi anahtarlarını topla. Hep dağınık bırakmışsın ama. Gel onları topla kızım. Gel. Topla anahtarlarını. Ver bana. Tornavidayı da al. Aferin. Penseyi de. Aferin. Ver. Arabayı yaptın, bitti mi? Tamam. Şimdi ne yapacaksın? Binip gezecek misin? Bin bakalım. Bin. Bindin mi? Tamam, bin. Şimdi bin arabana. Emniyet kemerini takalım değil mi? Şimdi sen sür. Oldu mu araban şimdi? Bakalım Beren'in yaptığı araba gidiyor mu? Aa, gitti. Beren. Arabayı kim yaptı? Sen mi yaptın?